Söyle.
Görüyor musun? Bak kendi beni görmediği süre zarfı boyunca benim onu görmediğimi zannediyor. Deve kuşlarından daha kötü durumda. Kafası bile dışarı. Bak gözünün ucuyla da bana bakıyordu. Bak.
Yaprak dökmüş yine. Gofret, ablan sana bir saattir söyleniyor. Ne diyor oğlum? Ha?
Ne diyor mu? Sen onun mamasının ne kadar olduğunu biliyor musun?
Bebeğim bu şekilde saklanamazsın ablandan. Güzel gözlüm.
Sen, sen onun maması ne kadar biliyor musun?
Evet biliyorum. Biraz önce abin aradı.
Ne kadar?
Bana dedi ki, ne dedi söyleyeyim mi?
Ee.
Neyse bu koltuğa oturamıyorum, burası Gofret'in.
Ne dedi? Dinliyorum evet. Ben de şuraya oturayım bari.
Sahibindene gir dedi.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada merhaba. Süheyla biraz önce e, Gofret'e çok söyleniyordu. Ben de mutfakta bulaşıkları toparladım. Makineyi çalıştırıyorum diye şey yapamadım. İşim bitti. Çekime başlayayım dedim bu anı size. E, Gofret'e söylenip duruyor. E, mama fiyatlarından dolayı veya ki yaptığı şeylerden dolayı açıklamasını yapayım. E, biraz önce Nurettin aradı. Dedi ki sahibindene gir dedi.
Çok yiyor.
İlan <laughs> ver dedi.
Gofreti satıyoruz.
Gofret'e artık dedi e, bir camiye gider, önüne mendil mi açar? Bir işe girer, mama parasını mı çıkarır? Ne yaparsa yapsın dedi.
Kendi kazansın mama parasını.
Kendi kazansın dedi, evet. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ee, Nuri'ye hak veriyorum ve Gofret'in artık evden gitmesi gerekiyor. Mümkünse paşayı da sırtına bağlarsan çok memnuniyet kalırım.
Terbiyesizlik de diz boyu olmuş ya.
<laughs>
Arkamdan da konuşuyor.
Evet, Nuri geldi bu arada. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar verdin oğlum mamaya?
bin yüz yetmiş
Arkadaşlar kaç kiloluk?
dört. Bir ay.
dört kiloluk mama bin yüz yetmiş T L.
Bir ay.
Arada yüz lira iki yüz lira bölgeye göre yere göre oynayabilir. Ama ciddi anlamda pahalı.
Ya bu şey bildiğin. Yani adam listeden bakarak verdi, bölgeye göre de değil. Buradaki abiyle biraz şey samimiyim de listeye bakarak verdi direkt katalogdan.
Söyle abine kapıyı aç kızım.
Ha işte bir poşet verin, şu hayvanları toplayayım. Ağaç hepsi bitmiş.
Tamam toplarız onları biz, gel sen.
Hadi geliyorum.
Arkadaşlar ciddi anlamda mama fiyatları illallah dediriyor. Kedi beslemek falan artık çok zor. Bu garibanlar ne yiyecek?
Kaçma benden.
Neden bu mamalar bu kadar pahalı? Bence mamaların ucuzlaması lazım.
Benden kaçıyor ya.
Kaçar tabii, bir saattir söyleniyorsun hayvana.
Obez çünkü. Farkında mısın bilmiyorum ama kedimiz obez.
Bence kuşumuz obez, kedimiz değil de.
Kuş daha obez. Kafası büyüdü. Bir şey oldu. Tavuk boyutuna gelmek üzere.
Bir mama olmuş bin yüz yetmiş T L.
Tamam Süheyla yeterince laf soktu. Gofret kendini sakladı artık.
Nerede o?
Bence işe girmeyi düşünüyor Gofret.
Yani şu kadar şey bak.
Ya da bir cami önünde mendil açmayı düşünüyor.
dört kilo.
Ya cami önünde kesin mendil açacak bu hafta sonu. Nerede o?
<laughs> Saklandı koltuğun altına.
Şeyin altında. Benden saklanıyor.
Zaten suçlu hissediyordu kendini. Siz söylenince daha çok şey yaptı.
Hmm.
Ne bu hal? Seni yağlarda beslemek için biraz önce bin iki yüz T L verdim.
Ufak bir detay daha. Kustu. Halıya.
Ne zaman?
Gözümün önünde halıya kustu.
Sabah kustu.
Evet sabah. Gel buraya.
Arkadaşlar şey, hmm, aç karnına gitmiş, bah-, e, balkondaki pırasalardan yemiş gofret.
Buraya gel buraya. Ay iyi.
E, doğal olarak da o çim gibi olduğu için hayvan onları çıkaracağım diye uğraştı normal. O da halıya patladı işte.
Görmek bunu üzüntü verdi bana.
Al bu da hediyemiz. Gel la.
Ne kadar büyük bir hediye ya.
Ne o?
Ödül mamasıdır.
Krema. He, ödül maması gibi şey.
Sıvı bir şey mi?
Hı hı.
Evet.
Açıp dökme.
Krema. Kremamsı. Bu yarıyor, bunları seviyor. Gel. Bak bak bak. Görüyorsun değil mi bak. Ödül mamasını duydu ya. Bunu duy, bunu duydu bunu.
Yaş mama sandı. Oy kurban olurum sana.
Sana yaş mama yok.
Oğlum yaş mama yok sana. Bütün düzenin alt üst etti yaş mama.
Mama yedin mi bugün bu?
Yedi.
Gel gofret gel.
Çok az yedi. Yaş mamaya öyle alıştı ki normal mamayı yemeyi. Mamayı şöyle yan çevirir misin Nuri? Nuri.
Bunu mu?
Hı hı, yan çevir. Ha.
Gofret oraya çıkacak.
Ee, arkadaşlar bak bak.
Salak bu peçete getir acilen.
Ayarını bozuyor. Çünkü sürekli yaş mama yemek istiyor.
Döküldü mü?
O yüzden vermiyoruz bu
Ah.
Bir şey yapmıyor.
ara. Beğendi mi?
Tamam, yaladı burnunu. Bir denedi, tadına baktı.
Bu ne zaman evden gidiyor?
Ha sana lan.
Beğenmedi. Beğenmedi oğlum, zorlama.
Yiyeceksin bunu. Ya sokak kedilerine yediriyorsan bunu sen de yiyeceksin.
Sokak kedileriyle gofreti bir mi tutuyorsun Nuri?
Ya gofret onlarla aynı mı sence?
Evet ben onlara yediriyorum. Bu, bu da yiyecek.
O gariplerim ne bulursa onu yiyor.
Ye şunu.
Bu çok buluyor.
Oğlum bak. Mamanı değiştiririm. Dandik mamaya geçiririm seni. Aklını alırım aklına. Ye şunu. Ye lan bunu.
Söyle şu mamayı al oradan.
Yemiyor.
Ya. Bir de mamayı da koklayıp onun
Ye bunu.
Oğlum beğenmediği şeyi zorla yediremezsin.
şeyini yiyor.
Kediler beğenmediği şeyi yemezler.
Söyle bir tane şey getirsene. Buzdolabı poşeti. Ben bunu sokaktaki kedilere yediririm. Neyini beğenmiyor acaba? Markalı markalı şeyler alıyoruz. Şşş. Sen nankörsün ama. Nankörsün onu. Buraların yağlandı bu da. Ne dokunma ne dokunma.
Ve o kadar mama alıyoruz. Karşılığında bırak da mıncıralım azıcık.
Şunu kapat.
Gofret ve mıncırılmak aynı anda.
Gelin bahçede kediye köpeğe verirsiniz. Kediye ver, köpeğe verme de. Ver şunu da.
Bakıyor bir de ya.
Bak seninle ikimiz gidiyoruz caminin önünde böyle oturuyoruz, tamam mı? Sen de şöyle yapıyorsun. Allah rızası için diyorsun, dileniyoruz, tamam mı? İkimiz böyle oturup dileneceğiz.
Oturuyorlar bir de ya. Ne kadar huysuz bir kedimiz var.
Orada da böyle miyavla açmış taklidi yap, tamam mı?
O, Gofret'in yağları o sırada aç olduğuna kimsenin inanacağını düşünmüyorum. Görüyor musun yağlarını? Bak görüyor musun şunları?
Nuri bak bu şekilde otur, sonra de ki kedim aç, kedimi doyuramıyorum. Lütfen bir mama parası, lütfen bir mama parası verirler o zaman.
Tamam.
Gofret zaten alarm sistemi gibi.
Gofrete kıyamazlar, verirler.
Ne ne? O kadar parana, yemeğine şeyine para verdik. İki sevmeyelim mi? Şu göbüşünü yemeyelim mi şurayı şurayı? He?
Gofret'in memnuniyetsizliği aynı bana benziyor.
Evet.
Sağ ol.
Mimiş. Mimiklerin var.
Ya bıraksana hayvanı, sinir krizi geçiriyor.
Kibarca uyarıyor Nurettin şu an seni. Biraz sonra pati atacak, biliyorsun değil mi?
Gidiyor görüyor musun?
Paşa yeter, ne olursun yeter, sus artık.
Paşa iki gündür e, sinir krizleri geçiriyor.
Cazgır ya, iki gündür delirtiyor beni.
Nedenini bilmiyoruz.
Beni de geçittiriyor. Akşamaca anne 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 bağırıyor. Bırak artık.
Yatıyor bir de. Sadece ötüyor, bir şey yaptı da yok. Dedim ve saniyesinde hayvan bozuldu.
Ne? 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 Ne?
Bırak bırak artık. Bırak, sinirleniyor. Bırak, üzme çocuğumu, bırak.
Sinirlensin. Ya sinirlensin. Sinirlen lan sinirlen. İstediğin kadar sinirlen. Aslan parçası istediğin kadar sinirlen, tamam mı?
Gofret niye bu kadar şişko?
Bir de yalanıyor.
Strese sokma, strese.
Hmm.
Bir de stres olur ki şuna bir bak hele.
Ne valla.
<laughs>
Mamayı arıyor. <laughs> Gofret mamayı götürdü, geri verdi oğlum, yok.
Aç kaldım, bir ay yemek yok.
Gofret mama yok sana.
Ama şuna bir bak hele. Bu ne la bu bu bu.
<laughs> Kızıyor bir de.
Bu ne bu? <laughs> Ne bu ne? Bu göbek ne? Az ya az. Duyuyor musun beni? Ben duyuyor musun? Duyuyor musun? Duyuyor musun? Isımı ışımı. Duyuyor.
Göbeğini görüyor musun?
Çok güzel göbeği var.
Bir tur daha gofret kestirip kahverengi yapmamız yok mu?
Düşünmüyor değilim aslında. Tüy kesimi, tüy kesimi gofret o kadar iyi geldi ki arkadaşlar.
Çünkü her yerde tüy var.
Aa, ama işte.
Başta eleştirildik ama cidden e, tüyleri rahatladı.
E, çok rahatladı geldi.
Eskisi kadar yoğun dökülmüyor zaten. Tüy sağlığına iyi geldi. Yeni tüyleri gayet sağlıklı çıktı. Yazı da rahat geçirdi bu seneki sıcakları düşünürsek.
Lütfen bir tur daha kestirebilir miyim?
Kışın da üşüyeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü evin sıcaklığı sabit kalıyor.
Yorganın içinde yatıyor.
Evin sıcaklığı sabit kalıyor. Ev derecesine göre ısıtıyoruz. O yüzden üşüyeceğini düşünmüyorum.
Evin derecesini geç, yorganın içinde yatıyor. Benden lüks yatıyor çocuk. Yorgan, yastığı falan var onun kendine ait. Ne oluyor be?
Abini dövecek biraz sonra az.
Arada bana vurursa ikisine de vururum.
Nereye kaçıyor? He? Bugün seni böyle hırpalayacağım.
Kaçamadığı için sevmeye çalışıyor beni.
Neden? Babana çok para verdim. Duydun mu beni?
Gofret bunu pek eğlenecek.
Bunu çıkarman lazım. Dur.
Korktum.
Çok şişko ya.
Bana şuraya, bana şuraya.
Arkadaşlar bu arada Gofret'in küçüklük oyuncağını ortaya çıkardık.
Bir seni ısırırım. O ne?
Nerede?
Gofret kaç gündür oyuncağı peşinde geziyor.
Ya bir şey yapmayacağım. Çekil şuradan ya.
He ay.
Ha.
Ayı, ayı mıydı köpek miydi?
Evet, ağzında sağa sola taşımaya çalışıyor oyuncağını çünkü.
Bak şuna, banka bile demiş ki istiyorsanız bu ödemenizi taksitlendirebiliriz demiş. Yani düşün.
Görüyorsun bunu. Bu Gofret'in çocukluk oyuncağı.
Evet.
Ve bu olmadan neredeyse iki üç gündür uyumuyor herhalde bu yanında olmayınca.
Evet. Oyuncağını şuradan tutuyor ağzıyla. Bunu sürükleyerek, bakın şu haline bakın, hep söktü tırmıklayacağını.
<laughs>
Gofi.
Oyuncağını arıyor.
Her yere taşıyor. Mamanın başında, mamanın.
Yo, mamanın başına.
Ya obez obez. Vallahi obez. Kanka onu biz de senden başka kimse yemiyor. Tamam rahat ol.
Merak etme. Kimseye vermeyiz mamanı.
Şimdi o şimdi şuranı yerim. Şu içini buradan ye.
Kaçıyor.
Açacak tabi. Bugün onun şey kabul günü. Onu bugün hırpalayacağız. Buraya gel.
Gofret öyle mi diyor böyle?
Tabii onun yağsını böyle yağlı popuşunu ısıracağım onu böyle birazdan.
Bildiği için ne olacak farkında mısın? Uzakta duruyor. Bak. Bakıyor bak.
Şimdi var ya cidden ya. Biz kendi aramızda şey yapıyoruz, dalga geçiyoruz, meçiyoruz ama cidden çok pahalı ya. Bu mama fiyatlarına bir çözüm bulunması lazım.
Evet. Bulunmaz.
Şey diye bir şey vardı ya, sokak hayvanlarının parası mı var? Niye mama paralı?
İşte niye bu kadar pahalı?
Neden?
Yani ucuz olsa da bir paket gofret alırken bir paket de dışarıdakilere alsak kötü mü olur yani?
Yok. Yabani yaratık.
Ucuz diye bir şey yok maalesef.
Ama cidden çok pahalı arkadaşlar.
Dönemimiz gereği maalesef ucuz diye bir şey yok.
Yani gofret ayda iki kilo mama yiyor. dört kilo mama iki ay gidiyor ortalama.
Ekmeği hesapladın mı?
He?
Günlük günlük kaç ekmek yiyoruz günlük?
Belli olmuyor ki. Bazen, bazen iki yiyoruz, bazen üç, bazen bir, bazen dört.
Ortalama. Tamam. Tane.
Değişiyor iştah şeyine göre.
Tamam, tanesini yedi liradan hesapla.
Yedi buçuk değil mi?
Kaç lira yapıyor?
yedi.
Aylığa dökünce o da yüksek. De yani onu günlük aldığımız için gözümüze <laughs> dokunmuyor. Ama ya kedilerin,
Yedi buçuk mu? Ay yedi mi?
yedi.
köpeklerin mamaları?
On lira.
Daha olmadı, on olacakmış. Öyle bir duyuntu aldım.
Harika gerçekten.
Doğru yanlış bilemem. İnternette gördüm ben de. Gel buraya gel obez.
Yani.
Küçük obez. Şuraya gel.
Ya ben sana bir şey yapmam ya. Bir güvenemedim.
Sabah oraya kustu, sonra saklanıyor bizden. Sanki kızacakmışız gibi.
Aşağı inmiş, merdivenden anneme bakıyor.
Kızım, hiç de kızmadım, hiçbir şey demedim. Sadece halıya kusma oğlum dedim. Ama kustu, halıyı batırdı.
Yapacak bir şey yok.
Hala mamayı arıyor ya. Ne kadar şiş.
Gofret, o mama senin, kimse yemeyecek senden başka. Rahat ol.
Ayağı görüyor musun?
Dur bak şimdi. Şşş. Küçük obez.
Kaç, kaç.
Küçük obez.
Yok, devriliyor direkt.
Küçük obez. Alıştı o bana ya. Siz nereden bileceğiniz kankimle aramı? Değil mi lan?
Ya ya vallahi o değilsin ya.
Nuri ne yapıyor? Yaş mama mı aldın? Ne oradaki?
Gel.
Gofret ne var orada?
Gel gel bak gel. Soka var gel.
Yaş mama sesi duydum zannediyor. Şuna bak garibim.
Ya ne alaka ya?
Bak gel gel gel. Gel şuraya bir bak gel.
Hayvan hayalleri yıkıldı ya.
Nuri şu an yaptığın iş mi? Yazık garibimin dünyası yıkıldı. Yaş mama diye bekliyordu.
Bak kulaklara bak.
Hayır, aç bıraktığımızdan değil. Gofret yaş mama yediğinde kuru mama yememeye başlıyor.
Arkadaşlar terbiyesi bozuluyor. Yemek yemiyor. O yüzden yaş mamaya ayda bir kere falan veriyoruz.
Evet. Ya.
Yani çok da sağlıklı değilmiş zaten. Kuru mama daha iyiymiş.
Bekliyor hala ya.
Bak gidiş görüyor musun? Seni yerim şimdi. Dili sok içeri dili.
Çakacak şimdi Nuriye bir tane.
Şşş, pençelerine kar.
Gofret bir elini sok cebine bakalım ne var?
Bak gel ağza bak, dil dışarıda. Küçücük dili var dışarıda bak. Gel gel. <laughs> Haklı gitti. Ya adamın.
Ya.
Senin kedin de senin gibi korkak.
Bizim biz bu oyuna alıştık ya, sadece bunu yapınca ikimiz oluyoruz bak. Bir terbiyesiz köpek.
Bayağı oyunmuş gerçekten.
Terbiyesiz.
Nuri sopa yiyeceğin az kaldı kediden.
Ben bunun oyun olduğuna inanmıyorum.
Terbiyesiz köpek.
Ve mümkünse bana yapmasın.
Yaş mama olayına çok bozuldu şu an.
Bütün morali gitti. Artık bütün gün trip atacak.
Kanka yaş mama yok önümüzdeki ay. Almayacağım. Şşş. Git kuru fasulye ye.
Şey mi yapsak?
Yürü.
Kuru ödül mamaları var ya, böyle haftada bir falan veriyoruz iki üç tane.
Yemiyor.
Yemiyor. Onun derdi yaş mamayla ilgili.
Yemesin o zaman hiçbir şey. Öf.
Adım bak görüyorsunuz değil mi? Siz yanaşınca benden kaçıyor. Yoksa aramız gayet iyi bizim bununla.
Tabii canım, biraz önce tokadı yiyen bendim sanki.
Ben vurdum sanki.
Vurmadı vurmadı. Kaçtım. Şşş. Gel gel.
Neyse arkadaşlar, eminim sadece biz değil, herkes mama fiyatlarından şikayetçi.
Tabii.
Çünkü çok pahalı, yani cidden pahalı.
Dışarı çık dışarı.
O yüzden böyle dedim ki bugün de böyle olsun. Yani şikayetimizi dile getirdik ki herkes şikayetçi, eminiz bundan.
Kafanda tüy var, alabilir miyim? Yapacak bir şey yok maalesef.
Yani bir şekilde alınıyor ama zor alınıyor. Bir de şöyle düşünelim. Bizim tek kedimiz var. iki üç tane, hatta on tane kedi besleyen kişiler var.
Bir de şov yap.
Onlar için daha zor ya.
Bir de şov yapmaya gerek yok. Bu hayvan mama dışında bir şey yemiyor. Bazı insanlar mesela yok şunu yiyor, yok bunu yiyor. Çok bilmişler alıyor. Arkadaşlar yiyemiyor. Bu hayvanın bağırsak sorunu var.
Yiyemiyor.
Bu hayvanı özellikle veterinere götürüp getiriyorum. Şu mamayı zor bela yiyor. Gidip yok kuru fasulye yedirin, yok şunu yedirin, bunu yedirin demeyin. Onu ben de biliyorum. Gittim özellikle maalesef bu mamayı yiyor. Beyefendi öbürlerini yiyemiyor. Yediği zaman e, özür diliyorum, ishal oluyor. E, bağırsakları bozuluyor bu hayvan.
Evet.
Yoksa ben de biliyorum başka mamalar almayı.
Kaç tane mama değiştirdik gofrette, kaç tane.
<laughs> Ama maalesef ki bu Birazcık prenses olduğu için bu mamayı yiyor.
Biraz.
Bunun aslında prenseslikle alakası yok. Normal şeyler verdiğiniz zaman kedilere sindirimleri bozuluyor.
E, bununki bozuluyor.
İnsanlarda nasıl bozuluyorsa kedilerde de bozuluyor.
Evet.
Ve evde kedinin sindiriminin bozulması hiç hiç hoş olmuyor arkadaşlar.
Şuralara damlatıyor.
Ya çişini damlatıyor, ya kusuyor, ya olmadık zamanda yetiştiremiyor, kum kabına işiyor.
Evet.
Yani bu da hoş olmuyor.
Ben şurada anamgil uyanmadan bu hayvanın nelerini temizledim.
Evden atılmamak uğruna.
Yani o, o kokuyu çeke çeke. Hani yetişememiş hayvan tuvalete. Şey değil bu.
Hırıyor.
Bir anlık gel hani insanlar hastalanınca olur ya bir anda sindirim şey yine çıkar, boşaltım sisteminde sıkıntı olur, pıt diye çıkıverir. Onu normal de değil, bildiğin cıvık.
Anlatıyor ya.
Doğru düzgün anlatıyor, düz, dürüstçe.
Evet, cıvık. Hep ben halletmiştim burayı.
Iı yapa yapa temizledi oraları.
Evet. Viledayla temizledim hem de. Sonra yere elimle sildim.
İşte Gofret'in bebekliğinden bahsediyorlar. O zamanlar hani ben kedi istemiyordum ya arkadaşlar.
Viledayla mı?
Nuri de her şeyine katlanırım, ben temizlerim, alırım, bakarım falan şeyindeydi. O yüzden.
Gecenin köründe bana söyle.
Bakıyordum da.
Söyle kedi alıyor kız. Söyle bunu temizleyeceğiz kalk. Söyle.
Ne yapayım, temizlenecek.
Böyle yapıyor bana ya.
E, temizlenecek. Başka çare yok.
Ay kendi başına temizle, temizleyemiyor. Bir de beni şey yapıyor, uyandırıyor.
Keşke o anları uyanıp da arkadaşlarla paylaşsaydınız. Sizin gibi durumda olan kaç
He tabi.
Gecenin köründeki gözümüzün önünü zor görüyoruz.
kişi vardır?
Şurayı temizlemeye çalışıyoruz.
Vallahi neler neler.
Bence sizin gibi çok kişi vardır.
Halıya halıya tüy kusmuş. Bir, bak hepsi bir kere oldu ama, tamam mı? Mamayı düzene sokana kadar hepsi bir kere oldu. Bu maltıdır, mamasıdır. Oraya bir kere kustu. Buraya bir kere yaptı. Aşağıda zor bela şey.
Odana bir kere işedi.
Evet, zor bela şeyler. O normal. Odama yapması çok normal. Adam o ara kısır değildi bizimki. Gel sen benim yatağa yap.
Ne kadar kibar.
Özellikle de iyi yaptı biliyor musunuz? Nurettin'in yatağına, yorganına iki defa yaptı ve duvarına yaptı. Hani koku bırakma olayı var ya arkadaşlar.
E, duvar gözümün önünde yaptı.
Ben diyorum ki kısırlaştıralım. Nurettin diyor ki hayır, yavrusunu alacağım.
Aynen.
Kedi de gitti gözünün önünde duvarına koku bıraktı. O gün karar verdi Nurettin. Sonra gitti kısırlaştırdı.
Daha ertesi gün olması lazım. Hemen götürdüm yani. Hiç şey yapmadım.
Çünkü o koku başka, yani anlatılmaz.
Zehir,
Çok
Çıkmıyor.
zemberek, böyle bir koku yok.
kötü.
Şşş.
Yani o yüzden
Sana diyor.
zamanı gelince kedilerinizi kısırlaştırın.
De sağlıklı.
Yani onlar için, sağlığı için daha önemli bu.
Evet.
Ya dışarı salacaksınız, gezecek gelecek kedi, o da sağlıklı değil.
Şimdi
Çünkü mikrop kapıyorlar ya da diğer kediler onları dövüyor.
evet.
En mantıklısı evdeki kedilerin kısırlaştırılması.
Öyle ev kediniz varsa kısırlaştırın arkadaşlar. Eğer ki e, çiftleşmeyecekse hayvan kısırlaştırın. Yoksa testis kanseri oluyor.
Yani hepsinde bir kanser şeyi oluyor.
Ve çi- çiftleştiğinde de her şekilde yani yüzdelik kısımda çoğunda hastalık kapıp gene kanser olabiliyor. Ölüyorlar bu arada, şey değil.
Yani evde yetiştikleri için mikroba dayanıksızlar.
Evet, prensesler prenses.
Gofret zaten ta prenses.
He, Nuri'nin kedisi prenses. Prens değil de prenses.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.